Merhaba arkadaşlar. Çiçek kanalıma hoş geldiniz. Bugün size leş kaktüsünü göstereceğim. Gördüğünüz gibi çiçek açtı. Yanında halen diğer tomurcukları var, iki tane. Gücü yeterse onlar da açacak. Hep yeni filizler çıkardı. Hemen hemen bu dört yıllık var. Çok arkadaşlara stil verdiğim için çok öyle abartılı büyümedi. Şöyle bakarsanız sabah açmış. Gayet güzel. Canlı. Gördüğünüz gibi üzerlerinde tikenleri var. İsmi kötü ama kendi çok güzel. Bence bunun ismi leş kaktüsü olmamalı. Diğer ismi neyse bilmiyorum arkadaşlar. Eğer, eğer bilen varsa yorumuma yazarsa sevinirim. Teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayalım.